Direkt bunu açalım bence, öyle söyleyelim. Tünaydın. Sabah erkenden kalktım. Erkenden değil. Yalan söylüyorum. <laughs> Saat iki gibi kalktım. Duşumu aldım. <clears throat> Ay yalan söyledim, sesim gitti. Duşumu aldım, saçlarımı düzleştirdim ve çıkıyoruz. Güneş kremi bile sürmek istemiyorum. Aslında sürmem lazım ama şu an aşırı üşeniyorum. Markete gideceğiz. Bir şeyler alacağız. Bayağı bir şey alacağız. Ramazan'da geldi zaten. Ondan sonra böyle kahvaltılık yapmayı düşünüyoruz diyorum. Kahvaltı demiyorum çünkü kahvaltı normalde insanlar on iki bire kadar yapar. Hadi en geç ikiye kadar yapar. Şu an saat dört. Bildiğimiz dörde geliyor. Kahvaltılık falan alacağız şimdi. Saat beş altı gibi kahvaltılıkları yiyeceğiz böyle gönlümüzce. Böyle bir şey yapmak istedik. Son kahvaltı. Yarın kahvaltı yapamayız. O yüzden bugün güzelce bir kahvaltı yapalım diyorum. Hadi şimdi alışverişe gidiyoruz. Kamerayı yanıma almayacağım çünkü çünkü yok aslında hala alışamadım. Yani utanıyorum. Biz marketten geldik. Ben hemen üstümü değiştirip size aldıklarımı göstereyim diyorum. Bir tane ıspanaklı börek aldık. Bir de hamur kızartacağız. Onun için ekmek hamuru aldık. Evet, neler aldığımızı hızlıca göstereceğim. Şokun cheesecake'i. Limon cheesecake'i çok ama çok güzel. Deneyin. Bim'in falan güzel değil ama Şok'un çok güzel. Klasik ihtiyaçlar, pişirme kağıdı falan, fırında patates falan vesaire yapınca kullanılıyor. Buzdolabı poşeti özellikle kullanıyorum. İşte bir şeyleri aldığımda falan buzdolabına kaldırıyorum. Ispanak falan. Geçen bir depo ıspanak kaldırdım buzdolabına. Çünkü Ramazan'da işte sahurda falan ıspanaklı krep yaparım diye ben çok seviyorum. Hatta rondo siparişi verdim. İstanbul'da yapıyorduk, burada yapamıyorduk çünkü burada rondo falan yoktu, blender seti falan yoktu. O yüzden blender seti aldım, onu bekliyorum. O geldikten sonra daha güzel şeyler yapacağım ve sizinle paylaşacağım. Sade soda aldım. Bunu genelde detoks suyu falan yaparken kullanıyoruz, öyle arada bir. Onun dışında şimdi kahvaltıda yiyeceğimiz şeyleri aldık. Sucuk, baharatlı zeytin, Bim'in çok güzel oluyor. Bunları şimdi kullanacağız. Bunlar dursun. Buradakiler kalkacaklar. Sonra bitter çikolata tatlı yapınca falan kullanıyorum. Bir de bunun tatsız olanı vardı değil mi? Nerede o? Hindistan cevizi aldık, yine tatlılarda kullanırım diye. Bunlar da kalkacak. Bu çöp poşeti. Soğan halkası kızartacağım şimdi. Bu da lazım. Ağdalar indirimdeydi BİM'de. yedi liraya falan düşmüştü ki ben bunu kullanıyorum biliyorsunuz. O yüzden üç paket aldım. Bu da kalsın. Bu fıstık streç film aldım. Kullanıyorum bunu da. Hindistan cevizi bayağı aldım. Kullanırım, kullanırım. Çünkü tatlı çeşitleri Ramazan'da olabildiğince böyle fit tatlılar yapıp sizinle paylaşmak istiyorum. Sonra susam aldım. Yani bir şeyler yaparım herhalde susamla da. Bir de şeker ilavesiz. Bu çikolatadan deneyeceğiz. Ben bunun bitterlisini denemiştim ve hiç sevmemiştim. Yani hiç güzel değildi bence. Bir de bunu deneyelim. Bir de sosis aldık. Şimdi kahvaltı için bu kahvaltı için olanlar burada kalsın bir. Diğerlerinin hepsini kaldırmam lazım.
Gidemedim ayrılırsın, başkasına sanırsın.
Kırılaydı o numarayı ben
Seni öyle arasaydım ben seni nereden aradım, o sesini duydum.
Şey, arkadaşım niye geç kaldın? Kahvaltı niye geç hazırlandı? Şimdi iki dakikada menemeni kapattım. Çünkü yumurtayı sonradan kıracağım. Şunları halledeyim bir. Bu kadar yeter herhalde ya ya. Ama şu an ışık tersten vuruyor. Köpeklerin havlamasını bir köşeye bırakırsak. Bizimki gelmiş galiba kız yine. Ona benziyor.
Görmedim.
Şey, seninki gelmiş. <laughs> Neyse biz kahvaltıyı hazırladık. Ama yani.
Benimki gelmiş galiba.
Galiba. Diğeri de benimki sanırım. Neyse kahvaltıyı hazırladık ve başlıyoruz. Ay neyden başlayacağımı şaşırdım. Kahvaltı yapmaya yapmaya kahvaltıyı unutmuşum. Hamurlar nasıl olmuş pek beceremedim ama. Yağını az kattım. Annem aradık diyor ki yağını çok kat ki kızarsın içinde. Ben de az kattım ilk baş. Bir garip oldu.
Balkonumuz varmış gibi.
Yani pek de bir fark yok aslında.
Daha rahat bak, perdesi var.
Hiçbir şey değil mi? Balkon umurumda değil. Haldır huldur yerdim. Çıkartacaksın yani.
Saat kaç? Kahvaltı ediyoruz. Beş buçukta kahvaltı ediyoruz ya.
Bir şey diyeyim mi? Ben böyle daha çok seviyorum ya.
Ben de ben de. Valla doya doya yiyeceksin. Tam saatinde.
Kız doya doya sabah da yersin. <laughs> Ama bu saatte bilmiyorum.
Daha güzel.
Konuşmaya vakit harcamak istemiyorum.
Saçmalama. Şu an buradan kaç saate kalkarız bilmiyorum. Hmm.
Hiç tatlı bir şey yok ama ya.
Yemişim.
Kızları da atayım dur. Var bir ara çıldırmışlardı. Yeter artık doğmasın kimse.
<laughs> Pizzaya alıştığımız zaman değil mi?
Hmm. Nasıl küfür ediyordu Tuğba.
Ay bir ara her hafta pizza, yani haftada iki üç günde bir pizza yiyorduk. Hatırlıyor musun? üç dört günde bir en fazla.
Evet.
Bir ara dedim de böyle bundan dört ay önce falan. O karantina döneminde aşırı kilo aldım dedim ya o zamanlar. iki üç günde bir pizza yiyorduk. Ay ruh hastası gibiydik. Yenir yenir.
Boğazım ağrıdığında annem bana zorla yedirtiyordu küçükken.
<laughs> Tahin işte bir de şey keçi boynuzu. Pekmez yok, keçi boynuzu var.
Güzel ama tadı.
Hmm.
Beğenmişim.
Ay benim tıkadı sanki. Hızlı yedim herhalde.
What?
Dur devam edeceğim.
<laughs> Elimden.
Yemek yemek çok güzel bir şey ya. Allah'ım.
Bir tane TikTok videosu var ya.
Sabah uyanınca yemek yiyorum.
Sabah yemeğini yerken öğle yemeğini düşünüyorum. Öğle yemeği.
Hı?
Ispanaklı böreği beğenmedim.
Ben beğenmedim. Keşke patatesli alsaydım. Dedim ki azıcık hafif olsun ıspanaklı ye. <laughs> Bu hayatta onu bunu bilmem ama güzel yemek yemek istiyorsan şişman birine soracaksın.
Boşuna kilo alma.
Seni asla yanıltmaz. Ee, yani. Ben var ya Urfa'da falan olsam, Gaziantep'te falan daha çok kilo alırım.
Benim arkadaşım Urfalıydı lisede.
İlk İzmir'e geldiğimiz zaman hatırlamıyor musun?
Kiloluydu.
Ne bulduysak yedik. <laughs> Ardından İstanbul'un hiçbir şey meşhur değil. Ama her yerinde her şey var.
Hmm.
Restoranlar, künefesi, bilmem nesi. Of ya, şişmanlamayan insanları asla anlamayacağım.
Patlasa da değil. <laughs>
<laughs> Şey, devam. Manzaramız çok güzel.
Hmm. Ya benim buradan ağaçlar gözüküyor.
Yine şükür benim komi gene gözüküyor.
Hı-hı.
<laughs> Şey değil, şeyde oturuyoruz biz. Neydi? Tepecik'te oturuyoruz.
Ben gerçekten patladım.
Ya. Hep israf. İki çay kaşık almışız hepsinden. O kadar bak, başka hiçbir şey yok. Bir soğan halkasını çok yedik, o kadar. <laughs> Kapat gidelim, kapat. En son kahvaltı yapıyorduk. Biz, biz sizi orada bıraktık ama biz sonrasında Netflix'ten bir şeyler izledik. Bayağı bir kendimizi böyle bugün salalım dedik. Size inanamayacağınız şeyleri anlatacağım.
Evet ama
Gerçekten kahvaltıda bile doğru düz yemedik. Cips paketini iki tane almıştık ya, birini açtık, o birini bile yemedik. Cheesecake'den yedik ama bayağı bir. Öyle patlıyoruz. Saatlerce şu an daha iyiyim de yani biz artık dedik ki mide spazmı geçireceğiz. Böyle şiştik, karnımızı hareket ettiremiyoruz falan. Sonra ben işte bilgisayar editin, video editine oturdum, bilgisayar editine oturdum, video editine oturdum, video editliyordum. Sonra Seda buraları toparladı, bulaşıkları falan yıkadı bize. Detoks suyu gibi bir şey hazırladı. Bunu biraz içtik ki rahatlayalım diye. Şu an çok daha iyiyim. Birkaç saattir video editliyordum. Kapatacağım. Çünkü bugün hiç hareket etmedik. Genel olarak haftanın altı günü hiçbir şey yapmasak bile evde lesi yapıyorduk. Ama dedik ki bugün yedik. Yani chat day, met day, bilmem ne day yedik yani. O yüzden les yapalım. Size onu söyleyecektim. Şimdi bilgisayarı kapatıyorum. Birazdan devam edeceğim ama les yapacağız. Ben üstümü giyeyim geleyim yapalım size. Sen de ayarla. Ondan sonra sıkılaşma yaparız. Seda Tweet'i hakaret etti. Diyor ki Tweet'i kilo almış. Arkadaşlar kilo mu almış Tweet'i? <laughs> Öyle duruyor mu? Durmuyor, durmuyor. Durmuyor deyin bana. De bakayım bana. De bakayım bana. Hiç zayıf çıkmıyorum ama ya. Şimdi acaba öyle olmadığım için. <laughs> Of ya, moralim bozuldu.
ayağındakiler şişiyor gösteriyor olabilir.
Neyse sizi tripod'dan çıkarttım. Şöyle kitaplığıma koyayım. O kadar kitaplık aldık.
Halay çekmek daha mantıklı.
Orası şey yapmıyor mu?
Halay çekmek de sildim onu.
Tamam, halay çekeriz.
Ben bu alemde şarjörüm hep dolu.
Ertesi günden selam. Mahvolmuş bir durumdayız. <laughs> Şöyle kamerayı takayım da buraya. Seda yine kargomu açıyor. Seda yine kargomu hala açıyor. <laughs> Açtı. İstesem de o açıyor. Açma desem de açıyor. Çok küçük duruyor lan.
Evet, şimdi size unboxing, öyle bir şey var ya.
Unboxing ne lan?
<laughs> Kutu açılışı. Evet, içinden neler çıkıyormuş.
Bu kadar.
<laughs>
Hadi deneyelim.
Gösterecek misin?
Evet evet. Bir şey yapmadık. Blender aldım. O geldi. Bu arada ayakkabılarım da geldi. Trendyol'dan sipariş verdim. Anne bak bak.
Ablam aldı. Hı hı.
Ee, faturası yok mu?
Aşkım fatura bu galiba.
Deneyecek misin? Aa! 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 Çok acı! Aa! <laughs> Bir şey abartırken. Ay çok mutluyum ya. Blender'ım geldi. Blender'ım, blender'ım. Acaba güzel kesecek mi? Bir tuhaf ya.
Hadi cipsleri koydum, paramparça etsin. Paramparça etsin.
Ama plastikten çıkartmamışsın.
Oo, kalitesi.
Şey ver.
Ay rengi çok çirkin. <laughs>
Vallahi sen çirkin saçını dolarım buna.
Ay bir tane kızın öyle dolanıyor, çok kötü.
Kızsız. Neyse tamam, hayırlı uğurlu olsun. Artık bir nebze çorba gidecek. <laughs>
Bu şarkı ne şarkısı ya?
Hayır. Bilmiyor musun şarkıyı? Yaz öyle teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Ne yazıyor yazayım?
Bir de şarkı.
Şey, aratıyoruzdur şu an.
Şarkı. Yaz öyle teşekkür ederim. Like Videoyu editledim. Birazdan paylaşırım da zaten yüklemeye bırakmıştım. Çıkmadan önce yürüyüş yapalım dedik. Dedik ama yeni aldığımız ayakkabılarla yürüyüş yapalım. Blender'ı gösterdim zaten. Blender'ı iyi ki de aldım çünkü hem çorbalar için hem e, ufak tefek tarifler için gerekli, gerekiyordu. Böyle tatlı tarifleri için. Ayakkabıya gelirsek de ayakkabılar rahat. Rahat olmasına hiçbir sıkıntı yok. Hatta rahatlığı geçin çok şık duruyorlar. Çok güzel ki siz de öyleniz Instagram'da yazanlar. Şöyle bir sıkıntı var. Ayağımın şu an arkası yara. Çünkü çok fazla sürttü. Küçük desek aslında küçük de değil ama kalıbını biraz genişletmem gerekiyor. Ayakkabıları göstereyim ben size. Bayağı uygun fiyata almıştım. Mesela ben bunu çok güzel duruyor ya. Gerçekten çok güzel. İçi de rahat ama içi bayağı rahat. Aa, yaşım arıyor. Efendim. Yok ben yedim. Efendim ben seni arayacaktım. Yani bir on on beş dakika sonra ama. <laughs> Çünkü bize gel diye. <laughs> Şerefsiz.
Ne diyor?
Saçmalama. Diyor ki evet, şimdi ayakkabıları göstereyim size. Gerçekten ayakkabılar çok güzel ve çok çok uygun aldım. Seda şöyle bir şey söyledi. Hatta benden değil Seda'dan duyuyor. Seda, ayakkabılar sence nasıl?
Seninkiler çok güzel.
Ay seninkiler de güzel.
Ya aşırı çakma duruyor.
Şey sport yazısı ben sana söyledim ama. Niye öyle alıyorsun ki?
Sporttan değil ya. Beyaz aşağıdaki kısımlar bence. Bak seninki mesela.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Asla onlardan değil. Bak bunu şu an size de sorayım. Ayakkabının, bu ayakkabının çakma durma sebebi şu değil mi sizce? Bak şu yazısı olmasa bile şuradaki yazısı, ayakkabı gerçekten çok güzel. Ben ama sana dedim bu ayakkabı böyle dedim. Sen dinlemedin.
Moda tasarım okudun, onu çıkart oradan.
Buradan çıkaramam. Çok çok çirkin durur.
Çıkartırsın.
Şu sport yazısını silemez miyiz acaba asetonla falan? Bak sport, yazısı, sport yazıları silirse belki yine öyle durmaz ha. Denesek mi? Bak şimdi bak şunları çıkar.
Mahvedersek de mahvedeceğiz, sen aldın.
Bak. Ya ben aldım diye fırlatacağım şimdi, para verdim sonuçta buna mal. İşin aslına gel. Kesin bereketli öncelikle.
Dedim ya ona.
Bir daha söyle. Allah bir daha duyar.
<laughs> Kesinize bereket.
<laughs> Bak ben sport yazıları silsek güzel durur aslında ya. Sport niye yazmışsınız ki siz buna ya?
Hey ya, Allah kahretmesin sizi.
<laughs> Sadece vuruyor bence.
Güzel güzel. <laughs> Ayağınız büyük. <laughs>
Şimdi Seda buna bir şey yapacakmış. Ben size de sorayım. Belki o zamana kadar biz bu ayakkabıyı biraz genişletmiş oluruz. Ki normalde zaten normalde giydiğimiz ayakkabılar bile dar olduktan sonra geniş Seda'nın ayakkabısı. Benimkisini gösterdim zaten size. Ben bir tane daha aldım. Şöyle aldım. Ya çok güzel ayakkabı ya.
Ya kendine iki tane alıyor, bana almıyor. Dışlanıyorum işte.
Ama ona yüz küsüre aldım. Benim bu aldığım ayakkabı yetmiş, diğeri kırk sekiz.
Nasıl hemen hemen söyledim.
kırk sekiz T L'ye aldım.
Çingene bak.
Çingenelik değil. Ben sana söyledim. Sen gittin illa ona beğeneceğim dedim. Ben sana bana dedim çakma.
Yok yok ayağım büyük. Yok.
Hayır, bunların var numarası. Bak mesela bunu kırk sekiz T L'ye aldım. Normalde bir tanesi de yetmiş bir şeydi. Burada kırk sekiz falan da aldım. Çok güzel. Gerçekten çok güzel duruyor. Bunu daha giymedim ama bu oldu zaten. Bunun ayağına sıkıntı olmadı. Ama bunu giyerken, yani bunu giyerken ilk bir tane ayağın arkası sıkıyor dedim ama diğeri de öyleymiş. Seda şimdi bir şey öğrendi. Ee, o zamana kadar genişlettik mi ayakkabıyı bilmiyorum. Değişmekle uğraşmayacağım bu arada. Ayakkabı genişletemediysek siz bana tavsiyede bulunursanız çok mutlu olurum. Ama şey demeyin, içine su doldurup buzluğa atın demeyin. Öyle ayakkabı mahvoluyor. O şekilde olmuyor. Genişlemiyor, daha da kötü oluyor. Çünkü ayakkabı ıslanıyor falan, iğrenç bir hal alıyor. Onun dışında ayakkabının,
E bizim yapacağımızda da su değiyor. Sıcak suyu kenarlarına değiyor.
ama o baş o saatlerce buzlukta tutuyorsun.
Ha. Okay.
Çünkü su donup şişiyor ya, ayakkabıyı da büyütüyor, kalıp gibi oluyor. Ayakkabının kalıbını nasıl genişletebiliriz? Umarım bu video atana kadar çözüm bulmuşuzdur bir iki gün içerisinde. Bulamadıysak da sıçtık. Yani iade etmeyeceğim çünkü. <laughs> Çünkü çok çok beğendim. Yani bir daha değişimle uğraşmak istemiyorum ki zaten Seda'nkini değiştiremem. Çünkü büyüğü yok. <laughs> Benimkinin var da ben uğraşmak istemiyorum.
Kadınlar da kırk giyebilir.
Oğlum kırk üç giyenler de var, kırk giyenler de var hangi kadınlarda.
Ya bana kırk buçuk oluyor. Ama o sadece şeylerde var işte. Marka ayakkabılarda var.
Bak bence bak şu düz ayakkabı tamam biliyor musun? Ama bunların kalıpları da dar olabilir. Tipi büyük ama kalıpları dar bence.
Keşke tam tersi olsa.
Evet ya.
<laughs> Bittiyse artık açacağım.
Ayaklarım çok acıyor ama. Hayır dur. İşte ayakkabıları aldık. Sonra o geldi. Bir de gittik böyle bir şeyler aldık. Kuru yemiş falan. Çıtır leblebi İstanbul'dan biliyorsunuz. Sonra hurma aldım. Hem oruç açabilmek için, oruç sanki mutsuz açamıyormuşuz gibi. Bir de böyle fıstık aldık. Bunları aldım. Gratis'te indirim vardı. Gratis'ten bir şeyler aldım. Bu buraya gitsin. Ben buraları toparladım da çok dağıldı. Gratis'ten bir şeyler aldım. İndirimdeydi. Onları da göstereyim hızlıca. Denemek için şimdi bir şey yapmayacağım. Instagram'a çekerim diyorum. Bundan aldım çünkü yanlış aldım galiba. Yok, doğru almışım. Diğer kabın içerisinde e, kolyeleri falan koymak istiyorum. Çünkü kolyelerim çok sıkış sıkış oldu. Pamuğu falan buna koyacağım. Daha sonra Hindistan cevizim yoktu.
Su, su.
Aa nana.
Çabuk ara ara ara.
Sen onları doldur. Arıyorum. Nasıl unuttum ya? Bir de oruç tutacağız.
Dı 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 konuşuyor.
<laughs> Gebertirim. Nerede lan? Suyu silmiş miyim? Ee, iki tane su siparişi verecektim.
Göndereyim, iyi günler.
İyi günler.
Ya halimizi hatırımızı kadar şerefsiz ya.
Bak. Hiç sormuyor. Adresi de biliyor ya. Ee, Hindistan cevizi yağı aldım çünkü İstanbul'dakini İstanbul'a bıraktım. Bir daha getirmedim. Bu, burada bayağı uygun fiyatlı. Seda kendine böyle bir duş jeli aldı. Diğerini biz bitirdik. Kiraz meyve neydi? Kırmızı meyvelerdi.
Kırmızı meyve.
Güzeldi o.
Bu da bence hep bu satılmış. Bence bu daha güzeldir diye düşünüyorum.
Bilmiyorum. Dur birazcık elime sıkayım. Sıkamıyorum. Asla sıkılmıyor. Aa! Ay Seda ya.
Allah kahretsin onu.
Gerçekten Allah kahretsin ya. Şeker kokuyor.
Niye bunu satın almışlar ya?
Ay burnum.
Oo, şeker parfümü gibi mi?
Çok kötü.
Fırçaları yıkarsın.
Sakın bunu ya ben buna fırça yıkamam. Beyaz sabunla yıkıyorum. Sakın bunu almayın. Aa şarjım bitiyor. Gel bir kokla, tam elimi bir kokla. Kokla elimi kokla. Kokla hemen kaç. Kokla kaç. <laughs>
Aa, şey ilaç gibi.
İlaç da değil, çok kötü. Ya Pastel'in yeni ürünleri vardı. Hemen bunları göstereyim. Bunlardan aldım. Bunları zaten deneyeceğim ama daha sonra yeni ojeleri çıktı. Beaulis'in, onları aldım. Bir de Beaulis'in yeni ürünleri çıktı. Şarjım bitiyor. Kapatıyorum. Şarj takacağım. Görüşürüz. Ben size ürünleri gösterdikten sonra bir de Instagram'dan paylaştım. Hani takip, e, oradan takip ediyor musunuz bilmiyorum ama oradan paylaştım. Instagram'dan paylaştım. İşte neler aldım, neler yapacağım falan gibisinden. Sonra orada beyaz ojeden, şey, ne kadar beyaz oje alırsam alayım çok memnun olmadığımı söyledim aldığım beyaz ojeler. O yüzden Beaulis'in de beyaz ojesini almıştım. Hazır indirim de var dedim, bir alınan bedava. Pastelin hariç çoğu markanın denemiştim. Kalıcı beyaz ojeden memnundum ama sürekli kalıcı oje yapıp onu çıkartmak falan, onunla uğraşmamak için bir de ben sürekli oje değiştirdiğim için size gösterebilmek için de beyaz oje arayışındaydım açıkçası ve sür, yani kendim bildim bileli hep beyaz oje arıyorum ve bulamıyorum istediğim gibi. Frenchler var. Frenchleri de evet sürüyorum ama sonra böyle komple sürünce bir Garip oluyor. Her neyse şu an buna da bir şey diyemem ama siz söylediniz bunu ve sizden bu kadar bir şeyler hakkında yorum gelince hemen gidip alıyorum. Böyle öneriler gelince sizden bu kadar gidip hemen alıyorum zaten. Tam hatırlamıyorum ama yani çoğunluk olarak kırk dört değil değil mi? Yanlış söylemeyeyim. sıfır dört pasteli önerdiniz. Çok iyi dediniz. Bir tane daha rengi vardı. Bundan daha net duruyordu ama ben siz önerdiğiniz için bunu aldım. Hiç kullanmadım bu arada. Şu an sadece bunu süreceğim. Bu diğer aldığım pasteli de sürmeyeceğim. Şu an daha sonra sürüp paylaşırım da. Gülsüm Nermin ve Tuğçe önerdi. Diğerleri önerdim ya da kaç kişi önerdi bilmiyorum ama eğer önerdiyseniz çok teşekkür ederim. Zaten bunu görür görmez hemen gittim. Dediniz ki çok iyi. İşte iki katlı sonuç alabiliyorsunuz dediniz. Bir katlı sonuç alabiliyorsunuz dediniz. Normalde beyazda üç dört kat sürsem de net sonuç hiçbir şekilde alamıyordum ve iğrenç duruyordu. Çoğu oje böyleydi açıkçası. Ama buna çok çok iyi dediniz. Şöyle sıfır dört. Şimdi hemen deneyeyim. Sonra sileceğim. Sonra banyo, duş falan, banyo işte. Duş falan alacağız. Ondan sonra zaten ilk sahurumuzu yapacağız. Bunu da birlikte yapalım İstedim. O yüzden güzelce şarj ettim kamerayı ve yapabiliriz. Çok yoğun kokuyor. Bir kat sürdüm ve gerçekten bir katta bayağı kapattı. Ama bir ikinci katta sürelim, böyle yapısında bir bozukluk oluyor mu ona bakarız. Tek katı bu şekilde ama ikinci kat gerek. İkinci kat gerekiyor kesinlikle. Tek kat olmaz. <gasps> Seda iki katta nasıl oldu? Şu ojeyi de süreceğim, merak ettim ama bunu size göstermeyeceğim. Çünkü Instagram'da paylaşırım. Kalkıp duş alacağım ama ondan öncesini söyleyecektim. Ojeyi sürdüm ve sadece iki kat sürdüm. Çok iyi. Ciddi anlamda hayatımın beyaz ojesini bulmuş bulunmaktayım. Pastelin sıfır dört numara. İki katla mükemmel. Bu kadar gidiyorum. Şimdi bunları çıkaracağım ve duş alacağım. Sonra görüşürüz. Duştan da çıktım. Size birkaç ürün göstereyim. Ters ışıktayız ama bu tarafa koymak zorundaydım. Geçenlerde aldım. Artık gösterebilirim. Hani tamamen kullandıktan sonra göstereyim diyordum. Şu şekilde aldıklarımı göstereyim.
Bir dakika dursun.
Çünkü kaldıracağım. Size göstereceğim diye kaldıramıyorum da. Garnier'ın yine her zaman gibi makyaj temizleme suyundan ve pamuğundan aldım. Bundan zaten sürekli alıyorum ve bitecek neredeyse. O yüzden bir daha alayım dedim. Daha sonra bu boyayı göstereceğim ama sakın heveslenmeyin. Saçımı boyamıyorum. Sadece çok uygundu fiyatı. O yüzden aldım. Amonyak içermeyen besleyici saç boyası bu Casting Krem. Bir de şöyle Morphos'un saç yağından aldım. Smart Keratin Complex diye. İşte tamamen kullanıp size öyle göstermek istedim. Yaklaşık bir haftadır falan kullanıyorum bunu. Benle birlikte kardeşim de kullanıyor zaten. Hani benden ziyade onun da yorumlarını duymanız, duymanızı isterim. Gelecek birazdan. Ben zaten Morphos'un çoğu ürününü seviyorum. Kullanıyordum da biliyorsunuzdur. İlla görüyorsunuzdur. Ee, o yüzden böyle bir yağını da alayım dedim. Şişesi cam şişe. Güzel bir ürün. Ben kokusunu sevdim. Keratine dair bir şey gördüm derseniz bir şey diyemem ama saçımın kokusunu, yumuşaklığını ve parlaklığını çok sevdim. Bunun da fiyatı otuz sekiz kırk T L gibi bir şeydi sanırım aldığımda. İndirimdeydi bu arada. İndirimli hali o şekilde.
Bunları artık ben kaldırayım. Gözümün önünde durmasının bir anlamı yok. Çünkü size gösterdim. Size göstermek için saklıyordum. Bardaklarımızı da koyuyoruz. Aha, yeşil çayla kiraz sapı bitmiş. Yeşil çayımız bitmiş ve bu son paket. Yani yeşil çay almam gerekiyor. Sizi hemen alıyorum buradan. Çırpıcım nerede? Çırpıcımı bulamıyorum. Neyse. üç yumurta kırdım. Şimdi birazcık da yoğurt katacağım. Çok azıcık da tam buğday unu katacağım. Yes. Tabii şimdi bir şeyleri yiyoruz çünkü çok az vaktimiz kaldı artık. Ondan sonra kapatırım zaten videoyu. Var ya, karnımda sanki şu an bir bidon su var. <laughs> Sahurda yaptık. Bu şekilde bir video olsun istedim. Ramazan'dan önce son kahvaltı şeklindeydi. Ama dedim ki bari sahuru da ekleyeyim dedim. Hayırlı Ramazanlar diliyorum ve Allah şimdiden kabul etsin tuttuğunuz oruçları. Eğer oruç tutuyorsanız tabii ki de. Benimle olan bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.